Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Beni ve ekibimi burada ağırladığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Şeref duyduk.
Öncelikle sizleri biraz tanıyalım hocam. Ardından da alanımızla ilgili merak ettiklerimizi sizlere sorarak röportajımızla başlamış olalım.
Tabii ki. Ee, İstanbul'da doğduk. İstanbul'da eğitim hayatımız bitti. bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul Tıp Fakültesini bitirdik.
Hı hı.
iki bin bir yılında uzman oldum. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı oldum. iki bin, e, o süre içerisinde eğitimimiz devam etti. iki bin on beş iki bin on altı yılından beri de ortopedi ve travmatoloji, e, alanında, e, profesör olarak, e, eğitim vermeye, hizmet yapmaya devam ediyoruz.
Harika. Genç yaşta aslında profesör oldunuz. Bu kolay değil bence.
E, kolay değil tabii ama sonuçta bir emek verildiği zaman sonucunu alabildiğini görebiliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki çok büyük ciddi emekler verdik. Yani, e, erken yaşta okula başlamanın ve erken bir takım, e, ilerlemelerin bedeli de ağır oluyor. Onun için sağlığınızdan da bir takım ödünler vermek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
E, ama sonuçta güzel bir yer. Allah'a şükürler olsun, güzel bir yerdeyiz. Bir güzel bir konumdayız.
Harika. Ortopedi ve travmatoloji neleri kapsıyor hocam? Öncelikle bunu bir halkımızda bilinçlendirmiş olalım sizlerin sayesinde. Hangi alanımızda hangi hastalıklara bakıyoruz aslında?
Aslında bütün vücuda bakıyoruz. Ortopedi ve travmatoloji ortospedos'tan geliyor. Düzgün çocuk demek Latince. Yani bir çocuğun, e, ilk çocuk cerrahisiyle başlamış zaten ortopedi zamanında. bin dokuz yüz yetmişlerde çocuk cerrahisinden ayrılmış ve bra-, ayrı bir branş olarak ortopedi ve travmatoloji, e, branşı olarak devam etmişiz. Biz eklemler, ko-, e, bütün ekstremite dediğimiz kol, bacak, e, omurga, e, boyun, e, bütün, e, aslında çenenin üstündeki her şeyle biz ilgilenebiliyoruz alanlarda ama tabii iç organlar falan hariç bunlarla.
Hı hı.
Onların bir takım hastalıkları var. Nedir bunlar? Travmaya bağlı hastalıklar. İşte kırıklar olabiliyor, trafik kazaları olabiliyor, inşaat kazaları olabiliyor, iş kazaları olabiliyor. Buradaki deformitelere gelişen, e, problemlere bağlı gelişen deformiteleri düzeltmeye yönelik, e, tedaviler oluyor. Bir de eklem dediğimiz iki kemiğin birbirine, e, bağlandığı ve eklem diye bir yapı oluşuyor.
Hı hı.
Bu eklemin hastalıkları, aslında çoğu hastalığımızın sebebi eklem hastalıkları. E, çok fazla sık diyor. Benim menisküsüm yırtık diyor mesela. Herkes benim menisküsüm yırtık diyor. üç yaşındaki, beş yaşındaki çocuk da öğrenmiş, o da söylüyor. seksen yaşındaki de menisküs doğru yırtılıyor ama menisküs ne onu bilmiyoruz. Yani aslında sorun o menisküsü bir diz ekleminin içerisindeki bir kıkırdak yapı.
Evet.
O da bir eklem hastalığı. Mesela kireçlenme oldu diyor, o da bir eklem hastalığı. Kireçlenme de eklemin yüzeyinin problemli olması. Aslında hepsi eklemden kaynaklanan problemler. Eklemler iki kemiğin birbirinin hareket etmesini sağlaması için oluşturduğu bir yapı.
Bu yapının da iki kemiğin ucunda düz kıkırdak dediğimiz yapı var, yapılar vardır. Bu iki yapı birbirine kaygan şekilde hareket etmesini sağlıyor. Aslında bizim bütün hareketimizi sağlayan doku kıkırdak. Hatta ben sosyal medya hesaplarımda hep sevdamız kıkırdak derim. Şimdi insanlar aslında dalga geçiyorlar ama gerçekten kıkırdağına sahip çıkmadığın zaman, kıkırdağına eğer e, özen göstermediğin zaman, o kıkırdak bozulduğu zaman, kıkırdak biraz mahzun bir doku. Yani beyin dokusu gibi, sinir dokusu gibi özel bir doku. Kendini yenileyemiyor. Yenileyemediği takdirde de kıkırdak bozuluyor. Şimdi beyin dokusunda beyin hücreleri öldüğü zaman felç oluyorsunuz veya ölüyorsunuz. Kıkırdakta öyle bir şey yok ama kıkırdakta da kıkırdak hücreleri bozulduğu zaman hareket etmenizde zorluk oluyor, ağrı başlıyor. E bir insanın ağrısının olması da dünyanın en kötü şeylerinden biri. Tıp aslında ağrı dindirme sanatı olarak çıkmış Hipokrat zamanından beri. Aslında bir sanatsak biz ağrıyı dindirmek için varız. O zaman e, göz göre göre niye kıkırdağımızı biz zarara sokuyoruz? O zaman bizim yapmamız gereken bir takım şeyler var. Bunlar neler? E, kıkırdağa binen yükü azaltmak. Kıkırdağı zorlamamak. Bütün eklemlerin çevresindeki kasları güçlü tutmak.
Hı hı. Bunu nasıl yapabiliriz hocam?
Yani basit hareketler. Bacağınızı kaldırma hareketi bile bir şekilde rahat ettirebilir sizi.
Burada egzersizin birazcık daha önemi ortaya çıkıyor aslında, sporun.
Tabii ki egzer, tabii ki egzersiz. Aslında spor yapmak çok önemli ama sporu düzgün yapmak önemli. Yani bütün gün yorgun argın iş yerinde çalıştıktan sonra gidip son bir o sigarayı içip ben spor yapıyorum diye çok havalı kıyafetlerle gidip orada spor yapmak değildir spor. Veya bizim erkeklerin en önemli sporu nedir? Halı saha. Bütün gün yorgun argın her şeyi yaparız. Son iki tane sigaramızı çekeriz, bir oynarız, ondan sonra lefim attı, kasım koptu, bilmem ne oldu diye hepsi bize geliyor.
Hemen acile. <laughs>
Yani bu spor salonları ve halı sahalardan biz çok fazla yoğunluk yaşıyoruz acillerde. Yanlış spordan dolayı aslında spor yararlı bir şey, yani önerdiğimiz bir şey ama yanlış yapıldığı zaman eklemlerde veya sıkıntılar yaşıyor.
Evet.
Kemiklerde, kaslarda hepsinde sıkıntı yapıyor. Bilinçli spor yapmak çok önemli. Bilinçli hareket yapmak çok önemli. Ee, dolayısıyla sporu düzgün yapmak çok önemli.
Hı hı. Peki en son yöntem mi cerrahi operasyon hocam? Şimdi siz bir cerrah olarak, yoksa en başından da bu operasyonlar sağlanabiliyor mu?
Biz tabii ki hayır. Hastalığına göre değişiyor.
Hı hı.
Yani e, bazı hastalıklar vardır ki cerrahi çok ilk plandadır.
Hı hı.
Ama bazı hastalıklar vardır. Önce koruyucu yöntemlerle veya biraz daha konservatif yöntemlerle yapılabilen şey, tedaviler vardır. E, bir aşil tendon yırtığı gelmişse, aşil tendonunun e, ayak bileğin arkasındaki tendon koparak geldiyse onun konservatif tedavisi, ilaçla tedavisi olmaz.
Hı hı.
Onun tedavisi cerrahidir.
Ama e, kıkırdaklarınızda problem var. Sizde erken devre bir e, kireçlenme başlamış. Bunlar çok sık karşılaştığımız şeyler olduğu için bu tabirlerle, e, bizi izleyenlerin de anlayabileceği tabirlerle kullanıyorum. Yani kondromalezi, işte kıkırdağınız yumuşamış, menisküsünüzde yırtık var. Hemen ameliyat yapalım mı? Tabii ki yapmayacağız. Önce bir fizik tedavi yapacağız. O kasların güçlenmesini sağlayacağız. Bir takım enjeksiyonlarla orayı iyileşmesine yardımcı olabiliyor muyuz, olamıyor muyuz? Ona bakacağız. Ondan sonra yapabil- yapıyorsak cerrahi yapacağız. Bazı durumlarda ilk tedavidir cerrahi, tek tedavidir. Bazı durumlarda da artık gidilecek bir istasyon kalmamıştır. Mecburen oraya uğramak zorundasınızdır.
Ve oldukça da riskli ameliyatlar bunlar hocam, değil mi?
Her ameliyat risklidir. Yani tabii ki ufacık bir e, ameliyatta bile insanların işte narkoz alıyorlar, e, genel anestezi veya e, spinal anestezi belinden uyuşmalar uyuşturarak yapabiliyoruz veya bölgesel uyuşmalar, rejyonel anesteziler yapabiliyoruz. Bunların hepsi risk. Yani sonuçta bir tıbbi müdahale bunların hepsi.
Hı hı.
Tıbbi müdahale olduğu zaman da her tıbbi müdahalenin bir komplikasyonu mutlaka vardır.
Hı hı. Peki özellikle ve hastalarımızın içerisinde çok bariz ortaya çıkan bir hastalık var mı? En çok sizin kapınızı neyle çalıyorlar aslında?
Benim en çok uğraştığım, yani bir otuz senelik meslek hayatı, işte yirmi sekiz seneye girdik, yirmi dokuzuncu seneye girdik hatta. yirmi dokuz senedir en fazla eklem hastalıklarıyla uğraşıyorum ve ortopedik onkolojiyle uğraşıyorum ben.
Hmm. Hı hı.
Ee, ortopedik onkoloji de çok ciddi.
Evet.
Aslında ortopedik onkoloji hastalıkları var mı çok bilinmez.
Hı hı.
Ee, mesela çocukta da olabiliyor, yedi aylık bebekte de olabiliyor, yüz yaşında insanda da olabiliyor. O kadar marjı geniş ki ama sayısı az. Yani meme kanserine göre, akciğer kanserine göre, mide kanserine göre, kolon kanserine göre, bilinen kanserlere göre kas ve iskelet sisteminin kanserleri daha az. Sayı olarak az. Az olduğu için de ortopedi ve travmatoloji uzmanları arasında daha az sayıda ilgilenen insan var. Ama ben de e, asistanlığımızın başından beri bu iki branşta çok fazla haşır neşir olduğum için onunla ilgileniyorum. Ama ortopedik onkolojinin özelliği şu, tek başına yapabileceğiniz bir şey değil.
Hı hı.
Yani ben e, bir ortopedik kemik kanseri, kemik tümörü geldi. Bunu tek başıma yapabilecek pozisyonda değilim. Benim yanımda mutlaka bir e, radyasyon onkolojisi arkadaşım, meslektaşım olmak zorunda. Medikal onkolog meslektaşım olmak zorunda. Mutlaka bir dahiliyeci veya pediatri doktoru olmak zorunda. E, radyolog olmak zorunda. Cerrahi yapacaksam radyologla mutlaka beraber cerrahi planlama yapmak zorundayız. Yani patolog olmak zorunda. Biyopsi yaptıktan sonra bu işten çok iyi bilgilen, beni bilgilendirebilecek, benim savaş alanımı görebilmemi sağlayacak bir patoloğa, mihmandara ihtiyacım var benim. Çok önemli. E, bunların hepsi bir ekip olarak çalışmak zorundayız. O yüzden tek başına e, benim yapabileceğim bir şey değil ama e, Bir hasta geldiği zaman, çocuk geldiği zaman ne olabileceğini biliyorsunuz. Oradan biyopsi almanızı almak zorundayız. Şimdi toplumda en çok sıkıntıya girdiğimiz konu şu. Biyopsi alırsanız bu tümör büyür mü? Bu kanser ilerler mi? E, biyopsi almazsanız tanımıyorsunuz ki. Tanımadığınız bir konuda siz nasıl fayda sağlayabileceksiniz? Toplumdaki yanlış bilgilendirmelerden biri bu. Biyopsi alırsanız bıçak değerse o tümöre, o tümör kötü olur. Yanlış bir bilgi bu. Ya bu nereden çıkmış, nasıl çıkmış bilmiyorum ama yanlış bir bilgi.
Kulaktan kulağa yanlış bilgi aktarılmış aslında.
Ya bir şekilde yanlış aktarılmış. Yani biyopsi yapmak zorundayız. Her tümör kanser değildir. Her kanser ama tümördür. Nasıl, ne demek bu? Yani bir yüzümüzde bir ben varsa, bir sivilce varsa bu tümördür. Latince tümör şişlik demek. Bu tümörlerin iyi huyluları vardır, kötü huyluları vardır. Kötü huylularında iyileri vardır, daha kötüleri vardır. İyi huylularında hiç sesi soluğu çıkmayanı vardır veya agresif olanları vardır. Çeşit çeşittir. Yani ben size bunları anlatmaya bir başlasam bir, bir gün boyunca hiç durmadan anlatabilirim. O yüzden her tümör kanser değildir. Size bir tümör var dediği zaman hekim arkadaşımız, izleyicilerimiz panik yapmasınlar. Zaten oradan biyopsi yapmak zorundayız. Biyopsiyle adını koymak zorundayız. Biyopsi ne demek? Biyopsi oradan parça almak demek. Ya iğneyle alıyoruz veya açıp tamamen çıkartarak alabiliyoruz. Genelde iğneyle aldığımız şeyler artık biyopsiler. Bu biyopsi aldıktan sonra patoloğa gidiyor. Bize aslında o savaşta savaşacak, savaşacaksak şayet bize yol gösterecek patoloğa gidiyor. Patoloğunuzun ekibinizde güvenilir bir patolog olması lazım. O patologdan aldığımız bilgilerle sonra biz oturuyoruz. Artık bu pandemiden sonra bir takım so- sosyal yöntemlerle birleşmek daha kolay oldu. Eskiden daha zor, böyle haftada bir birleşirdik oradan buradan.
Hı hı.
Şimdi hemen çok çabuk birleşebiliyoruz internet üzerinden.
Hı hı.
Sanal ortamda bir konseyimizi oluşturuyoruz ve konseyde alınan kararla kötü huyluysa ameliyat öncesi ameliyat yapacağız mı? Birinci soru. Ameliyat yapacaksak öncesinde kemoterapi, radyoterapi olacak mı? Veya sonrasında olacak mı? Bunlar karar veriliyor, hastaya anlatılıyor. Yani ortopedik onkoloji o yüzden birçok doktorun, birçok meslektaşımın beraber yapabileceği bir tedavi yöntemi.
Tamamen ekip çalışması aslında.
Tabii, aynen öyle.
<laughs> Harika.
Aynen öyle.
Ve gelişen teknolojiyle artık bu tedavi, tanı, teşhis bunlar da çok değişti hocam, değil mi?
Her şey değişti. Tabii ki her şey değişti. Bizden otuz sene önce bizim hocalarımız sayesinde başladı bunlar. Hocalarımızdan önceki dönemde işte bin dokuz yüz yetmişlerde falan bacağınızda tümör var, bacak kesilecek. Kolunuzda var, kol kesilecek. Tedavi buydu.
Herhangi bir kemoterapi, radyoterapi, ışın tedavisi bunlar yoktu. Vardı ama kullanmayı bilmiyorduk belki de. O zaman yoktu ama geldiğimiz nokta, otuz otuz beş sene geldiğimiz nokta artık e, sağ kalımı, beş senelik sağ kalımlar bizim için önemlidir tümör hastalarında.
Hı hı.
yüzde yetmiş seksenlere çıktı çocuklarda ve yaşlılarda. E, eskiden bacak kol kesilerek yapılan tedavi artık bacağıyla koluyla yaşamak, yaşar hale geldi. Yani ciddi anlamda bir devrim oluştu orada.
Hı hı.
Ama tabii ki çok zor, meşakkatli bir yol. Hasta için, hasta yakınları için ama sonunda umut olduğu zaman herkes çok güzel koşturuyor. Doktor da biz de hekim olarak da canı gönülden e, emek vererek yapıyoruz. O hastalar, özellikle hasta yakınları da çok ciddi eforlar sarf ederek güzel yollara ulaşabiliyoruz.
Müthiş bir mesleğiniz var hocam.
Çok güzel.
Gerçekten çok kıymetli. Bu noktada gerçekten, e, ellerinize, emeğinize sağlık diyelim.
Evet. Sağ olun.
Onca yıl okumanın da vermiş olduğu bilgi ve te- tecrübe, çok kıymetlisiniz ülkemiz adına.
Siz de öyle. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Şimdi tabii ki robotik alanlar var, sürekli yenilikler geliyor. Sizler bunu nasıl takip ediyorsunuz? Oldukça zordur ama mutlaka konferanslar vesaire bunlarda aktif olarak görüyoruzdur sizi.
Ya işte her, her, her hafta bir yerlerde bir konuşma yapıyoruz zaten.
<laughs>
Yani o devamlı e, bir biraz da konuşmayı sevdiğimiz için her, her tarafta konuşuyoruz. E, tabii ki devamlı yurt içinde ve yurt dışında toplantılarımız olur. Bunlardan gidip biz öğreniriz, öğrendiklerimizi aktarırız. Yani bu böyle büyüyor zaten. Yani paylaştıkça büyüyen bir şeydir bu da.
Hı hı.
E, bilim öyle bir şeydir. E, biz robotik olarak ne yapıyoruz? E, genel cerrahlar ve kadın doğumcular ciddi anlamda robot kullanıyorlar ama biz de ciddi robot kullanmaya başladık.
Evet.
E, eklem hastalıklarında kullanıyoruz bu robotu.
Hı hı.
Aslında e, robot dediğimiz şeyin bir ilkel yöntemi artroskopiydi bizim için. Eklemi kamerayla görüp oradaki menisküs dediğimiz küçücük böyle ay şeklinde bir kıkırdak düşünün. Şöyle bir yapı. Birer santim genişliğinde böyle bir ay düşünün.
Hı hı.
Buradaki yırtıklar eskiden olduğu zaman bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda burada bir yırtık olduğu zaman diz boydan boya açılır. Bu menisküs toplu halde çıkartılırmış. Hatta hocam anlatırdı. Bu menisküsü bırakırsan hocandan fırça yermişsin. Niye bıraktın diye.
<chuckles>
Şimdi biz onu artroskopiyle kamerayla giriyoruz. iki veya üç delikten, maksimum üç delikten buradaki ufacık o milimetrik yırtığı alıyoruz.
Hı hı.
Dışarı alıyoruz veya uygun bir yerdeyse dikiyoruz. Hiç açmadan, eklemi açmadan aslında robotik işlemler bizim artroskopiyle başladı.
Hı hı.
Tabii ki artroskopi değil o. Ama e, ilk aslında ekleme e, uzaktan dokunmak, eklemin içini açmadan girmek onunla başladı. Şimdi biz robotu nasıl yapıyoruz?
Bu kireçlenme hastalarında dizin ekleminin e, kesilip yerine metal diz kapağı koyuyoruz. Yani protez yapıyoruz. Artroplasti dediğimiz bizim bir tedavi yöntemimiz var. Biraz önce bahsettik ya, kıkırdak bozulduğu zaman o kendini yenilemiyor.
Evet.
Yenilemediği zaman öyle bir kötü hale geliyor ki hareketsiz hale gelince de siz o yüzeyi değiştirmemiz gerekiyor. Biz bu yüzeyi metal bir yapıyla değiştiriyoruz. Vücuda uyumlu metal bir yapıyla değiştiriyoruz. Bunu artık e, robotla, robotik olarak navigasyon yardımıyla yapmaya başladık.
Oo, çok güzel.
Nasıl yapıyoruz? Hastanın öncesinde filmlerini alıyoruz. Bir takım filmlerini. Bu e, yurt dışı menşeli bir takım e, cihazlar olduğu için her e, robotun ayrı özelliği var.
Hı hı.
Onların merkezine bunu gönderiyoruz. Yurt dışındaki merkezlerine, kimini Amerika'ya, kimini Kanada'ya, kimini Hindistan'a gönderdiğimiz yerlerde bize diyor ki şu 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 boydaki protezleri kullanın. Biz de ameliyattan bir gün önce oturuyoruz. Biz sanal bir ameliyat yapıyoruz. Bu işte beraber uğraşan biyomekanik, biyomedikal mühendisler var. Ameliyata bizle beraber giren. Biyomedikal mühendislerle beraber giriyoruz. Sonra biz ameliyattan bir gün önce sanal olarak yapıyoruz bunu. Ameliyata giriyoruz. Ameliyatta da makine, robot yani navigasyon cihazı bize diyor ki kemiğin şu noktalarını elli küsür tane noktasına dokun. Biz de öyle hatta şey gibi PlayStation gibi oyun oyun gibi biz onların hepsini bu balonları patlatıyoruz.
<laughs>
Bu balon patlatma aslında şöyle e, bilgisayara gerçek kemiği tanıttırıyoruz.
Çok güzel.
Şimdi bilgisayarda filmler var ama gerçek kemik yok. Filmlerle tanıttığımız şeyin boyutlarını o üç boyutlu olarak yapay zeka birleştiriyor. Bize diyor ki sizin daha önce dün çalıştığınız, ondan önce çalıştığınız şey uyumlu. Aynısını devam edin.
Oo, çok güzel.
Makine alıyoruz, keseceğiz biz. Kemiği kesmemiz gerekiyor. Keserken elimiz mesela kaydı bir, bir, bir derece. Makine çalışmıyor. Robot bu aslında. Yine ameliyatı biz yapıyoruz ama hata mesela bir hata sıfıra iniyor burada.
Hata neredeyse sıfıra iniyor hocam.
Evet.
Çok güzel.
Hata sıfıra iniyor. E mesela elimizi bir hafif kaydık. Öksürürken kaydırdık. Makine çalışmıyor, duruyor. Böyle bir şey.
Müthiş bir şey. <laughs> Müthiş bir şey.
Yani bu, bu işe yaradığı için aslında robotik. E, tabii ki biz biraz artık belki yaşlandık, belki tecrübelendik <laughs> diyelim.
Estağfurullah.
<coughs> Özür dilerim.
Estağfurullah.
E, eski yöntemler daha çok hoşumuza gitmemize rağmen e, mecburen bunu yapacağız. Şimdi bu robot biraz ilkel, daha bunlar çok daha gelişecek. Belki ameliyatı kendileri yapacak hale gelecekler ama e, onu görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum biz.
Evet. <laughs> Ama her zaman bir hekime mutlaka cerraha ihtiyacımız var hocam.
E, tabii ki ihtiyaç olacak ya. O mecbur olmak zorunda çünkü Hekimlik ayrı bir şey. Hekimlik bir sanat yani. O bir sanat, orada sizin e, karar verebilme yetinizin olması lazım.
Kesinlikle.
Yani onu yapay zekayla belki bir, birkaç milyon ameliyattan sonra yapay zeka bunu yapacaktır ama e, biraz da eski kafalıyız herhalde. Biraz daha ona daha gelmesine zor.
<laughs>
Ama bakalım göreceğiz.
Bir de hocam şimdi Hollanda ayağımız var. Röportaj öncesi aslında bizlere bahsettiniz ama, e, Hollanda'da neler yapıyoruz?
Evet, evet.
Biraz da bunları sizlerden dinleyebilir miyiz? Değerli izleyicilerimiz de öğrenmiş olsunlar.
Tabii ki, tabii ki. Ee, biz normalde Sağlık Bakanlığımızın bize verdiği bir yetkilendirme belgesi var. Sağlık Turizmi Yetkilendirme Belgesi.
Hı hı.
Bu belgeyle biz e, yurt dışında belli yerlerde danışma ofisleri kurabiliyoruz. E, ben de Amsterdam'da bir tane ofise e, ayın üç günü orada olmak kaydıyla öyle bir ofisimiz var.
Hı hı.
E, bu ofisimizde aslında biz Hollanda'da hekimlik yapamayız. Yani çünkü oranın otoritesi tarafından tanımlanmış bir takım şeylere, mesela Flemenkçeyi C bir seviyesinde bilmemiz lazım ama e, o resmi belgeyi bize çalışma belgesi vermezler ama oradaki yurttaşlarımıza, oradaki vatandaşlarımıza e, en azından oradaki sağlık sisteminde çekebilecekleri sıkıntıları bir nebze hafifletebilmek adına orada bir danışma ofisi kurduk.
Hı hı.
Bu danışma ofisinde muayene yapmayacağız ama e, sorunlarını dinledikten sonra işte otuz senenin de verdiği bir tecrübeyle bir takım yollar çizilecek. Eğer ameliyat gerekebiliyorsa biz onları Türkiye'de ameliyat opsiyonları sunacağız.
Hı hı.
Oradaki sigortaların da anlaşmalarıyla beraber e, burada Türkiye'de ameliyatlarını olup tekrardan Hollanda'ya dönmelerine yardımcı olmak için böyle bir e, işe başladık.
Hı hı. Harika.
Bakalım inşallah.
Sadece ortopedi de değil, değil mi hocam? Her alan var mı?
Ben ortopedi olarak e, ortopedi ve travmatolojide olacağım. Kulak burun boğazda e, bir meslektaşım var.
Hı hı.
E, plastik cerrahide bir meslektaşım var. Medikal estetikte var, saç ekimi var, kadın doğumda var ve bir diş kliniği var bizim içerimizde. Diş kliniğiyle anlaşmamız var. Ayrıca onkoloji, bütün genel tıpla ilgili Türkiye'deki e, bütün gruplarla anlaşmamız, e, anlaşmayı yaptık. Oradaki e, tedavide eğer gecikme şüphelenmesi, kendilerini sıkıntıyı hissettikleri anda o tıpla ilgili her branşta bizim e, Türkiye'deki Türk vatandaşlarımıza, Hollanda'daki Türk vatandaşlarımıza hizmetlerini, e, buradaki sağlık hizmetlerini yürütebilecek bir ofisimiz var.
Ülkemiz adına da çok güzel bir gurur aslında hocam. Çok büyük bir gurur çünkü Türk hekimlerimizin orada da çok güzel imzaları atılmış olunacak aslında.
Evet, evet, evet. Yani inşallah tabii ki biz aslında ilk başta belki oradaki e, vatandaşlarımıza E, yardımcı olmaya çalışacağız ama belki işin sonucunda oradaki yaşayan bütün insanlar için, bütün insanlık için, sonuçta biz e, oradaki yaşayan herkes için Türkiye'deki gerçekten Türk sağlık sistemi bizim için gurur kaynağı olması gereken bir şey. Her ne kadar çok fazla e, kötü olayla da anılsak, yani şiddette maalesef bitiremediğimiz bir sağlıkta şiddet e, olayımız olmasına rağmen biz hekimler olarak, Türk hekimleri olarak kendi işimizi, yaptığımız işin ne olduğunu biliyoruz ve dünyada hangi seviyede olduğumuzu da çok iyi biliyoruz.
Maalesef.
Ee, biz o seviyedeki hizmetlerimizi bütün, özellikle öncelikle oradaki yaşayan, Avrupa'daki yaşayan vatandaşlarımıza ve bütün insanlığa hizmet etmek için sunmaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah başarılı olacağız. Çünkü gerçekten biz Türk hekimleri çok iyi işler yapıyoruz. Ama bunu bilmeyen bir takım insanlar da oluyor.
Evet, maalesef.
Yapacak da bir şey yok.
Maalesef.
Ee, biz hala işimizi yapmaya devam edeceğiz.
Harika. Genel anlamıyla halkımıza ya da bizi izleyicilerimize, e, varsa son sözlerinizi almış olalım. Ardından da röportajımızı sonlandırmış olalım.
Ben özellikle teşekkür ederim geldiğiniz için, böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sağlık e, elden gittikten sonra çok zor elde ediliyor. O yüzden kaybetmeden onu tutmanın yollarını bulmak, benim açımdan özellikle spor yapmak, e, düzenli, düzgün e, kaslarımızı güçlü tutmak, olduktan sonra da geciktirmemek. Çünkü bir şey başladığı zaman o çorap söküğü gibi derlerdi ya eskiden.
Evet.
Çorap söküğü gibi çok hızlı bir şekilde geliyor. Bir problem varsa mutlaka e, meslektaşlarımdan yardım almalarını öneririm. Herkese sağlıklı günler dilerim. Sağlıklı kalsınlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sizin de aracılığınızla buradan da hekimlerimize karşı işlenen şiddete son verilmesini arzu ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
İnşallah. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun. Hep beraber inşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Efendim, bizler davetsiz misafir ekibi olarak Profesör Doktor Ahmet Murat Bülbül ile sizlere seslendik. Biz turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Hoşça kalın, esen kalın.